Merhaba kanka.
Merhaba kanka.
Kanka, madem sen evleniyorsun...
Ne? Ha, evet evleniyorum ama kim bilir? Kim bilir? Belki de evlenmeyeceğim.
Ama bak sen evlenirsen eğer...
Biliyorum.
Neyi?
Ben evlenirsem hemen sen de evleneceksin değil mi?
Aa, evet.
Aslan kankam benim. Kanka benden duyduğunu kimseye söyleme ama ben biraz zor evlenirim. Bende hiç evlenecek göz var mı? Ha? Bak bakayım şu gözlere bak.
Ama...
O yüzden evlenmene hiç gerek yok kanka. <laughs> Yani eğer benim evlenmeme bağlı bir şey söyleyeceksen hiç söyleme.
Ya... Peki.
Heh, hazır mısın şekerim?
Hı hı. Hey gidi günler hey. Koskoca fizik profesörü Zülfikar Eşkenar'ın kızını da istemeye gelecekler daha.
Sen fizikti, formüldü derken kızımızın büyüdüğünü bir türlü fark edemedin. Öyle değil mi Zülfikar'cığım?
Öyle canım öyle. Ben televizyonun renkli yayına geçtiğini daha geçen hafta fark ettim. O zamana kadar televizyonun üstüne ketçap, reçel, kahve dökülmüş sanıyordum. Meğer renkli yayına geçmiş ya. <laughs>
Aşk olsun ama babacığım. Senin gibi koskoca profesör olan biri nasıl olur da böyle görücü usulü sayılacak bir evliliği onaylar bir türlü anlamıyorum.
Ama sen de Allah için Mazhar Bey'in fotoğrafını görür görmez bayıldın. Yalan mı yani Tomris'ciğim?
Evet. İtiraf etmek gerekirse Mazhar Bey oldukça yakışıklı. Bakalım huyu suyu nasıl acaba?
Yavrucuğum, biz sizin sadece tanışmanıza vesile oluyoruz. Eğer anlaşamazsınız, evlenmezsiniz. Seni görmeye geldiklerinde beğenmezsen eğer bana bir işaret çak. Ben işi anında bitiririm.
Peki babacığım.
Canım.
Ah, bak yanlış anlama. İşi bitiririm deyince aklıma geldi. Sen de yani benimle yıllardır... Neyse canım, hadi boş ver.
Bir kere sen aileden değilsin. Sana dış kapının mandalı demek bile bir yakınlık ifadesidir. Boş yere ailemize yabanmaya çalışma.
Ah, ben buna gülerim işte. Mazhar benim evladımdır. Şirkette iyi kötü günlerimiz geçti. Herkesten ayrı tuttum onu. Mazhar benim evladımdır. Evladım kalacaktır.
Ben onu bunu bilmem. Mazhar'ın babası olarak Menkıbe Hanımlarla benim görücüye gitmem gerekiyor.
Ha!
Beyler, beyler, aa, tamam. Bu kadar münakaşa yeter artık. En doğrusu ikinizin de aile büyüğü olarak kızı istemeye gelmesidir.
Peki, madem ki siz öyle istiyorsunuz.
Vallahi Menkıbe Hanımcığım, sırf sizin hatırınız için kabul ediyorum. Yoksa ben bu herifle beleş kebap yemeye bile gitmem.
Ha!
Başlarına gelecekleri bir bilseler değil gitmek gitmemek için yarışırlardı.
Aa, sahi aşkım sen bana ne yapacağını söylemedin. Ne yapacaksın ya?
Sürpriz.
Sen o sürpriz diyen diller yerim yerim.
Affedersiniz, Mazhar Bey'in babası hanginiz oluyorsunuz acaba?
Benim.
Benim.
Menkıbe Hanım torpil yapmasa buraya asla gelemezdin. Kontenjandan baba.
Asıl sen Menkıbe hanımefendiye dua et. O olmasa sen ancak kırmızı ışıkta arabamızın camını silmek için yanımıza yaklaşabilirsin. Kattinerci.
Şey efendim, aslında ikisi de babası.
Aa, iki kocanız mı var?
Hayır hayır, yani manevi yönden babaları gibi demek istedim.
Hayatım hala ne yapacağını bana açıklamadın ya. Hayatımda ilk defa tren görecek öküz kadar heyecanlıyım vallahi.
Acele etme hayatım, görürsün birazdan. Sabreden öküz treni görürmüş.
Maşallah, beyefendi de fizik profesörüymüş. Ne mutlu size Suna Hanımcığım.
Ya sağ olsun Zülfikar'cığım, profesör olacak diye çok fedakarlık yaptık Menkıbe Hanımcığım. Son birkaç yıldır yatak odamız bir kerecik olsun şenlenmedi desem inanır mısınız?
<clears throat> Sunacığım, bu konuları başkasının yanında konuşmasak ha canım?
Efendim fazla uzatmadan konuya geçelim isterseniz.
Evet, sebebi ziyaretimiz.
Evet, sebebi ziyaretimiz...
Bir dakika sussana, ben konuşuyorum işte.
Yok canım, önce de ben konuşuyordum. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Efendim, bizim aslen kökenimiz İnguş'tur. Bizim oranın adetlerine göre erkek tarafı kız istemeye gittiğinde ham çökelek türküsüyle göbek atacak.
Ruhsarcığım eğlence başlıyor.
Baba sen iyi misin? Bu İngüş geleneği de nereden çıktı?
Kızım, bizim soyumuz ta İngişistan'a dayanır. Bir ahdim vardı. Kızımı öz vatanımın geleneklerine göre evlendirecektim. Şimdi o sözümü tutuyorum.
<laughs> Ama Zülfikar, bugüne kadar sen bu yönünü hiç söylememiştin. Hem sen Oxford'u bitirmedin mi?
Daha iyi ya. Orada geleneklerine sımsıkı bağlı insanlar yetiştirilir. İşte ben onlardan biriyim.
Yani eminsiniz değil mi, bu şaka falan değil?
Bizim oranın adetlerini bilmeyen biri için şaka gibi gelebilir. Ama bunların hepsi gerçek.
Ya.
E peki kız isterken bu ham çökelek dansını yapmak nereden icap ediyor?
Bu geleneğin amacı erkek tarafı olarak gerektiğinde ham çökelek yiyeceğiz. Ama bu gençlerin yuva kurmasında hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağız anlamına geliyor.
Ama aslında sizi maymun gibi oynatacağız anlamına da gelebilir.
Evet Menkıbe Hanım, hazırsanız başlıyoruz.
Nasıl yani? Ay, ne bileyim.
Kızım şu kaseti koy da adet yerini bulsun.
Anne böyle saçmalık olmaz. Hadi hadi yürü gidelim.
Ay olur mu canım? Buraya kadar geldik. Şimdi kalkarsak rezil oluruz.
Esas bu şekilde rezil oluruz. Bizi dans eden ayı konumuna düşürme anne.
Ne yapalım efendim? Adetleri böyleymiş. Uyuyacağız mecburen.
Evet. Hazırsanız başlayalım.
Hey hey, bu düğüne gelin ol gel. Ellere nispet gönlüme kısmet, ölümüne benim ol gel. Hey hey, bu düğüne gelin ol gel. Ellere nispet gönlüme kısmet, ölümüne benim ol gel. Anneni kandır, babanı inandır, geceyi uyandır, hadi bana gel.
Helali hoş olsun Menkıbeciğim sana.
Yolları teperek, kuş gibi sekerek, çek elini öperek, hadi cana gel.
Otur.
Gel çökelek, gel sekerek, lo boğazına düşsün ham çökelek.
Otur diyorum.
Geli geli geliver tam sekerek, lo boğazına düşsün ham çökelek. Kahpe felek bana da kelek, lo boğazına düşsün ham çökelek. Geli geli geliver tam sekerek, lo boğazına düşsün ham çökelek.
Efendim, Allah'ın emri peygamberin kavliyle...
Kızınız Tomris hanımefendiyi oğlumuz Mazhar'a istiyoruz.
Ne diyelim efendim? Hayırlısıysa olur.
Ay, ay artık oturabiliriz. Ay, aman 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 çok şükür. Şimdi artık kahvelerimizi içebiliriz. <laughs>
İguşistan adetlerine göre bizde kahveden önce çok bol sarımsaklı işkembe çorbası içilir.
İşkembe çorbası mı? Ay onu da nereden çıkarttın? Yani nereden çıkaracağız Zülfikar? Bizim evde değil işkembe, inek resmi bile yok.
Merak etme. Ben çorbaları çoktan söyledim bile.
Aa, çorbalar gelmiş.
İşte bu adetimizin amacı içimizi sağlık ve sıhhatle doldurmaktır. Ne demişler? Kara kuvvet gözefer, batla ciladır çorba. Haydi sofraya.
Bu çorba içilmez mi? Nefis nefis.
Biri havaya kurşun sıksa beleş diye önüne atlayacaksın bir adam. Buyurun hanımefendi.
Afiyet olsun, buyurun efendim.
Ben karışmayayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El